Başlatalım. Ne olur ne olmaz, kayıt olsun en azından. Bu video belge niteliğindedir. Diyelim. Ua, ua.
YouTube videosundayız kanka. Haberin olsun.
Ne?
Tamam kanka.
Var mı gelen?
Solda bir grup vardı. Nerede lan onlar? Arkamızdalar arka.
Arkamızda var. Biz daha inmişiz kanka ortaya.
Tepe, de, tepemizde de var.
Ortaya gelin ortaya.
Ortaya gelemeyiz, adamlar önce indi.
Nerede indi önce ama?
Tepemizde de var.
Oğlum adamlar inmiş amına koyayım.
O zaman tamam
Ortaya inmedi, ortaya
Sağa
şöyle gel.
inmedi, ortaya inmedi, ortaya inmedi.
gel sağa.
Ortaya şöyle gel.
Ben ortaya iniyorum.
Ha tamam aldık ortayı. Hadi.
Şuraya gitti bak, şu eve gitti. İkisi o eve gitti, biri onun karşısındakine gitti.
Gördüm. Gördüm.
Ya mutant ne amına koyayım ya. M K mutant çıkıyor. Ananın amını.
Soner Barrel var işarette.
Yanınıza geliyoruz kanka, biz atlayamadık. İki grup bura. Haberiniz olsun.
Aynen.
Ve silah yok.
Aynen. Aynen. Nasıl silah yok Berk? Bunlar ne amına?
Dayı bir tane pompalı buldum yani.
Bu ne amına koyayım?
Bu silahı iyi diye ben bir önce götten bu vıttendim yaptım.
Bu ne amına koyayım?
Q B Z.
Bu ne amına koyayım?
Ver S L R ver bari, ne diyeyim abi.
Ne diyeyim ama ya, sanki amına koyayım <laughs> diyor. Yarra. Çık.
Bu ne amına?
Oğlum bura Cumhurbaşkanlığı Sarayı, kaçın.
<laughs>
Kardeş bana bir uzun namlu lazım.
<laughs>
Bir uzun namlu.
Kanka bende bir tane var uzun namlu. Ama sana gitmeyebilir.
Bende de var bir uzun namlu da belki istersen eğer. Allah ya abi şöyle tutmaya takmaya.
Adamlara bakın oğlum. Nereye indi oğlum bu herifler?
Mavi pingin oraya indiler canım.
Ben havaya içerim abi acıma.
Red Dot yok mu aman abi?
Herifler çıkmıyor. Pusucu tim.
Kardeş ben şu evlerden birine girdim, haberiniz olsun. Sıkıntılı bir iş yaptım şu an ama
Ben ben bunun üstündeyim abi. Ben ne yapıyorsan yapacağım.
mecburum bunu yapmaya. Ne yaptım bak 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 sıktı bak bak sıktı.
Ana bu vıtten mi yapacağım ona, dur. Nerede? Pin atın.
Şurada.
Bravo.
Ön markım
Bravo la bravo.
Markındak mı? O kim amına koyayım?
Hangi marknak?
Sarı.
Otopark mı?
Oğlum biraz önce şiveli değil miydi amına koyayım?
Ee,
Ne kaynatıyor ya. Şivene ne oldu?
aşağıda.
Ananı sikeyim, bir tane ben tutturamadım.
Arkadaş.
Buradalar.
İki kişi geldi.
Dikkat et.
Tamam tamam buradalar.
Biliyorum sen neyim. Geldim, bana çok güvenme ama vuramıyorum ben.
Sumo nereye atıyor oğlum bunlar?
Aha aha. Şu bura bura mavi mark.
Arkadaşını başka takımla kapışıyorlardı sanırım.
Berk ben basıyorum.
Şu sola gitti, sola doğru gitti. Belki önüne çıkabilir.
Ben evdeyim oğlum.
Yatırdım birinin önünde.
Baydım bir tane bende.
İki bir önümde önümde son kaldı önümde.
Sağ arkadan da gelecek.
İçeride otoparkta.
Başka grup gelecek.
Beni kaldırmanız lazım.
Bitti burası.
Elinize sağlık.
Başka grup geliyor.
Başka gruba bak, başka gruba bak. Kaldırıyorum ben. Bakamaz bize. Kımıldama, direkt şey bas, kit bas.
Ya onun var ya kitabının amına koyacağım bekle. Nereden sıkıyor mal? Görüyorsunuz mu? Ping at oğlum.
Pink attım ya oğlum pingi. Direkt headshot attı ya.
Mavi mi?
Mavi pink. Safe'im burada.
Ananın amı.
Oğlum ne
Nasıl
Smoke'um bitti.
Kanka bunlar ne
oğlum?
yaptınız ya?
la?
Bize doğru gel.
Ne oğlum bu? Ben safe'im beyler.
Al.
Duvar arkasıyım.
Baydım bir tane.
Bravo bravo. Dikkat et.
Berk düşerse seni kaldıramayız, haberin olsun.
Bir tane daha baydım.
İyisin.
Geliyoruz.
Geldim yanına, dur.
Ya bayamadım. Canım çok az.
Nerede?
Önünde iki tane baydım. Birinci can çok az. Helal.
Tamam, hepsi öldü herhalde, öldü mü?
Güzel. Onlar da bitti. Gel beni kaldır abi.
Ben kaldırmaya geliyorum seni. Siz lootlanın.
Oh taşıdık ya.
Bir lootlanalım baba ya. Test loot.
Aga lootlan, lootlanın ya, lootlanın. Helal olsun. Bak adamlarda varsa bir tane S L R ya da Dragunov bırakın bana.
Kanka bakacaktım.
S L R'ı ben atarım sana. Ben S L R oynayamıyorum.
Adamlarda vardır.
Ben yirmi yirmi dört alacağım ya böyle canım sıkıldı. Nerede mi?
Çok azdı can, onu öldüremedim ya. Adamın attığı mermiler hep benim kafaya geldi.
Beko atma atma bir şey atma.
Emin misin?
Atma atma aynen atma.
İyi tamam sen bil.
altı x var burada gel al.
Var ya altı.
Uzatılmış hızı da var onu da al.
Onu alırım.
Delil var mı?
Vardı burada.
Barrel görmedim Ayşe.
Burada vardı. De burada nerede vardı bilmiyorum.
Tamir kitini isterseniz birimiz alalım.
Tavan atıyor amına koyduğum ya.
Dayı ben miniye geçeceğim. Ben oynayamıyorum çünkü bunu.
Tamam S L R'ı bıraktığın yerde işaretle.
Al.
Benim buradaki baydım nerede? Burada. Tamam.
Teyp geliyor ya.
Burada ne var?
Teyp geliyor, bir şey bulun.
Alan uzak. Ee, büyük binada acil kurtarma vardı. Gidip alalım mı?
Al al kanka al. Al sana zahmet.
Al kanka.
Barrel istiyorsan bir de burada var barrel.
Geçti artık da bu acil kurtarma nerede bilmiyorum.
Bulamayacağım mı kurtarmayı?
Yerini hatırlamıyorum burada bir yerde.
Beraber arayalım.
Araba bakıyorum ben de o zaman.
Bak Beko.
Arabayla mı gitsek?
Üst kat mı altta mıydı kanka?
Kanki güvenemiyorum kendime ya, bilmiyorum.
Bak
Ya taktiksel
Bakın abi işte şurada.
bakalım biraz.
paketse.
Bak kısa paket de olabilir.
Şşş. Bu taktiksel paket en üstte gördüm.
Onu gördüm evet.
Buldum arabaya geliyorum.
Arabaya gidelim, yapacak bir şey yok.
Ben yoldan devam ediyorum. Alırsınız beni.
Bandajdayım ben. Gelince birinize salayım.
Ha ben de araba buldum.
Gidelim arabayla gidelim, onu arayak. Yakın zaten alan.
Beni almanız lazım.
Alacağım dur.
Ben alana doğru koşuyorum, belki alırsın beni.
Sarı gel.
Koş koş.
Geldim.
Alayım mı sizi?
Kaçtım koş.
Berk geliyor bana kanka, sen devam et.
Tamam Berk alsın seni. Kanka şunu şunu alak ya.
Pis olmuş amına.
Sikerim öyle araba.
Sal bana otobüsü.
Gel gel.
Berk bir işaretlesene bir yere.
Pingleyin nereye gideceğinizi de.
Bir yeri işaretleyin.
Kanka yoldan gitti. Lan o senin.
<laughs>